Teknoloji dünyasının en sıcak gündem maddesi uzun süredir yapay zeka. Yeni uygulamalar, satın almalar ve gelişmeler haberlere konu oluyor. Son günlerde öne çıkan konuysa Twitter CEO'su Elon Musk ve Google arasındaki tartışma. Musk, Google'ın yapay zeka iş modelini ırkçı olmakla suçladı. Musk'ın iddiası Google'ın Gemini adlı yapay zeka uygulamasıyla üretilen resimlerin ardından geldi. Tüm bu tartışmalar Google'ın hisselerine de vurdu ve bir günde %4'ün üzerinde değer kaybı yaşandı.
1943'teki bir Alman askerini de Papa'yı da siyahi olarak resmetti. Orta Çağ şövalyesi resmi istendiğinde zırh kuşanmış Asyalı bir kadınla siyahi bir kadın ve erkek resmi verdi. Tarihi gerçekleri çarpıtan bu görseller, Google'ın yapay zeka sohbet robotu Gemini'nin görsel üretme aracından. Google'u aşırı bürokratik ve aşırı duyarlı olmakla suçlayan Twitter'ın CEO'su Elon Musk da Gemini'nin hatalarına kayıtsız kalmadı. Twitter hesabından yaptığı paylaşımlarda Google'ı eleştirdi. Google, sosyal medyada yayılan bu ve benzeri görsellerle Musk'tan gelen eleştiriler sonrası çareyi Gemini'nin görsel üretim hizmetini durdurmakta buldu. Şirket, internet sitesi üzerinden yaşanan bu hatanın teknik açıklamasını yaparak özür diledi. Gemini'nin görsel üretim hizmetinin önümüzdeki birkaç hafta içinde tekrar kullanıma sunulacağını açıkladı. Ancak Google'ın büyük umutlarla ve iddialı bir çıkışla devreye soktuğu Gemini'den gelen bu hatalar şirketin hisselerine büyük darbe vurdu. Google'ın bağlı bulunduğu çatı şirket olan Alphabet'in hisseleri %4'ün üzerinde değer kaybetti. Yapay zeka konusunda en önde gelen firmalardan biri olan OpenAI'ın 2022'nin Kasım ayında ChatGPT'yi hizmete sokmasının ardından Google bu alanda rekabeti sürdürmeye çalışıyor. Google, ChatGPT'ye karşı 2023'te kendi yapay zeka sohbet robotu Bard'ı devreye sokmuştu. Bu yılın başında Bard'ın isminin değiştirilerek Gemini olduğu duyuruldu. Uzmanlar henüz yapay zeka teknolojisinin çok yeni olduğunu ve bu tarz hataların doğal kabul edilmesi gerektiğini söylüyor.